Merhaba arkadaşlar. Üçüncü dersimizde İspanyolca'da tanışmada kullanılan adın ne, nerelisin gibi ifadelerin belirli kalıpların nasıl yazıldığını ve söylendiğini göreceğiz. Şimdi başlayalım. Como te llamas? Adın ne? Me llamo Ahmet. Benim adım Ahmet. Como es tu nombre? Adın ne? Mi nombre es Ahmet. Benim adım Ahmet. Eğer resmi bir ortamda veya yeni tanıştığınız birine siz kalıbıyla bir isim soracak isek Como se llama? Adınız nedir? Como es su nombre? Adınız nedir? Bu kalıplardan birini kullanmamız gerekecek. Şimdi İspanyolca'da yaş sormaya bakalım. Cuántos años tienes? Kaç yaşındasın? Eğer yaşını sorduğunuz kişi yakın arkadaşınız değilse Cuántos años tiene? Kaç yaşındasınız? Kalıbıyla sorabilirsiniz. Şimdi kaç yaşında olduğumuzu söyleme zamanı. Tengo 29 años. Sayılar dersimizi ileride göreceğimiz için 29 29 demektir. Şimdilik bunu bilelim. Tengo 29 años. Bir kişinin nereli olduğunu merak ediyorsanız şimdiki söyleyeceğim kalıplardan herhangi birini sorabilirsiniz. De dónde eres? Nerelisin? De dónde es? Nerelisiniz? De qué país eres? Hangi ülkedensin? De qué ciudad eres? Hangi şehirdensin? Tekrar edelim şimdi. Como te llamas? Adın ne? Como es tu nombre? Adın ne? Me llamo Ahmet. Mi nombre es Ahmet. Eğer resmi bir ortamda söyleyeceksek Como se llama? Adınız nedir? Como es tu nombre? Adınız nedir? Cuántos años tienes? Kaç yaşındasın? Cuántos años tiene? Kaç yaşındasınız? Tengo 29 años. De dónde eres? Nerelisin? De dónde es? Nerelisiniz? De qué país eres? Hangi ülkedensin? De qué ciudad eres? Hangi şehirdensin? Yo soy de Turquía. Türkiye'denim. Soy de Ankara. Ankara'danım. Soy de İstanbul. İstanbul'danım. Soy Turco. Ben Türk'üm. Erkek biri diyorsa önceki konularımızda eril dişil kavramından bahsetmiştik kısaca. Soy Turco, ben Türk'üm. Yani erkek biri bunu söylüyorsa soy Turco diye cevap verecek. Eğer ki bayan biri söylüyorsa soy Turca, ben Türk'üm.
Soy Türkçedeki ben kelimesini ifade ediyor. Yo soy ise İngilizce bilen arkadaşlar için I am anlamındadır. Yo soy turco dediğinizde ben Türk'üm, Türkçedeki gibi. Ama Türk'üm de diyebilirsiniz, ben Türk'üm de diyebilirsiniz. İkisi de aynı anlamı ifade etmektedir. Yani yo soy turco da diyebilirsiniz, soy turco da diyebilirsiniz. İleriki derslerimizde detaylı olarak bunları inceleyeceğiz. Bu dersin de sonuna geldik arkadaşlar. Gelecek derste görüşmek üzere. Hoşça kalın.